Oy Allah. Bu mu abi? Hah, geldi.
Amca selam. Yok selam Türkiye. Ah, ah, ah. Sanki bize kral ya. Ha bu ne lan? <laughs> Tipe bak. Dayı orada ayakkabı çıkartmış ya. Allah Allah. Abicim çok pis koktu ya. Onu giysene. Giy onu giy. Ha. Çok pis koktu ya. Yemin ederim buraya kadar geldi ya. Adam vallahi ayakkabıyı giydi ya lan. Ne oldu lan? Altına sıçtı dur. Dur sıçıyor mu dur. Japon hanım. Şurayı Allah'ını seversen şurayı kaşısana şurayı. Şurayı kaşı kaşı. Kaşı kaşı. Şuraya şurayı kaşı şurayı. Alo! Sen versene şunu bir ver şunu bir bakayım bir. Hayır beğenmedim. It's haram bro.
Ah non.
It's haram bro.
Je ne sais pas ce que tu racontes.
Haram. It's haram. Not good. What are you? Bunlar da Avusturya askerleri yani böyle bir şey bir havaya giriyorlar. Böyle bir silah, ateş. Close your eyes. Okay.
What the fuck?
What the fuck? Otel?
Okay.
Otel.
Sure, okay.
Go hotel?
No, no.
Ha, tamam. Do you watch porn?
No.
Porno? Ah, ooh. <laughs> Nasıl hoşuna gidiyor?
Who does?
Why? Why you watch porn?
Why do you watch porn?
I watched on porn.
You don't watch porn?
No. I did in reality. <laughs> Front or back?
Front or back? About what?
You know.
No.
Kız. Question. Hier?
15. 14.
Okay. Mit welchem Alter habt ihr eure Jungfräulichkeit verloren? Ülke elden gidiyor.
Ya şurada mesela direkt pedo. Yani bu resmen açık ve net. Kızın biri diyor ki 14 yaşındayım. Öbürü diyor ki 15 yaşında. Kaç yaşınızda kızınızı kaybettiniz diyor. Ya bu herifin hapse falan gitmesi lazım bu arada.
<laughs> Vallahi bak burada 14 yaşındaki kızlar bazı çocuk bile doğuruyor. Vallahi bak Allah korusun bizim milletimiz öyle bir şey yok. Yani Türkiye getiren bu videoları benim. İnsanların hoşuna gidiyor. İnsanları güldürüyorsun. Ama hani bunu bak Türkiye'de yapmayın bunu. Çünkü bak burada Türk kızları var. Ben Türk kızları yapmıyorum. Ben sadece Türk kızlarını öyle göstermeyi sevmiyorum.
E tabi canım, yani bizim milletimizin kızları iyi ama diğer milletlerin kızlarına her şey mübah. Yani be hıyar, be salak. O zaman sen niye Avusturya'da yaşıyorsun ki?
Madem bunlar bu kadar şerefsiz, ahlaksız, işte çoluğuna, çocuğuna, karısına, kızına elliyorsun, öpüyorsun, taciz ediyorsun, 14-15 yaşındaki kızlara kızlık muhabbeti açıyorsun. Ve bu adamın 1 milyon takipçisi var YouTube'da. 1 milyon takipçisi var YouTube'da. 1 milyon gerizekalı. Sübyancı yani adam bu arada. Net sübyancı. Bu adam sübyancı. Yani 14-15 yaşında bir kız çocuğuna gidip, yani ne Almanya'da Avusturyalı olunca okey mi oluyor bu iş? 14-15 yaşında çocuğa gidip kızlığını ne zaman kaybettin diyen insan sübyancıdır. Bu adam sübyancı. Artı tacizci. Yani şey bile taciz. Gidiyor kadının yanına sırtımı kaşı deyip dönüp kadının sırtını kaşıyıp gösteriyor ya, aha böyle yapacaksın diye. O bile taciz. Ve bu adamı izleyen herkes de bu adamın abazalığı, tacizciliği ve sübyancılığına kahkaha atan herkes de potansiyel tacizci, tecavüzcü, sübyancı. Potansiyel 1 milyon tane yatıyor orada. Yani çocuksa mesela gelecekte dönüşebilir buna. Bir çocuksa bunu izleyen. Çünkü normal bir şeymiş gibi gösteriyor herif. Anladınız mı ne seviyedeyiz? Yani Türkiye'de internet içeriği bu seviyedeki iğrençlikte. Bottur belki de be abi. Öyle ümitlensek olmaz mı? Yok kanka. <laughs> Realdir o. Bu adam net sübyancı mesela. O 14-15 yaşındaki kızlara o lafı söylediği videoyu bulup YouTube aslında şikayet etmek lazım. Hatta nerede yaşıyorsa lokal otoritelere gidip kardeşim bu adam 14-15 yaşında kızlara siz kızınızı ne zaman kaybettiniz diye sorular yöneltiyor. Cinsel konuşmaya giriyor. Demek lazım. Demek lazım. Ya peşine düşmek lazım.
Росомаха.
Yapmadık mı peki şu an? Yapalım, bulalım nerede yaşıyormuş bu? Muhtemelen Almanca konuşulan bir ülke. Avusturya veya Almanya veya İsviçre. Yapalım, nerede, hangi şehirde yaşadığını öğrenelim. Ben direkt belediyelerine bir mail çakarım yani. Okuyorlardı çünkü orada. Viyana'da mı yaşıyor? Tamam, Avusturya. Tamam, Viyana Belediyesi'ne ben bir mail çakarım. 14-15 yaşında kızlar. Hakikaten Avusturya'da mı, Viyana'da mı yaşıyor? Adı da Mesut. Nerede? Soyadından moyadından onu bu yerlerde bulurlar.
Abi umursamıyorlar bile. YouTube umursamaz ama sen merak etme, Viyana umursar. Viyana umursar. Hemen hemen bulalım mı abi? Hemen bulalım. Şurada ufak bir aratma. <clears throat> Wien Rathaus. Viyana Rathaus'a geldik abi. Abi Türkçesi de var hatta burada. Neyse biz şehirle kontağa geç. Hadi bakayım. <laughs> Ah bak, Bürgermeister. Belediye başkanına. Belediye başkanına yazarım abi ben. Yok mu burada bir e-mail? Hah, e-mail var. Michael Ludwig. Tamam abi, yarın ben sana bir e-mail çakıyorum. Hatta yayından sonra bir tane çakıyorum bir e-mail. Bu videoyu da bir dakika, bu video da kalsın şurada. Şehrinizde bir pedofil dolaşıyor diyerekten. Because pedofil yani abi. Çünkü pedofil yani. Herr Ludwig. Ben size Türkiye'den yazıyorum diye. Şehrinizde bir pedofil dolaşıyor. Bakın 14-15 yaşında kızlara siz ne zaman kızınızı kaybettiniz diyor. Orada burada gözünü kapattırıp kadınları öpüyor. Sırtını mırtını okşuyor. Bilmem ne yapıyor. Bir mail çakayım ben. Ben bir mail çakayım. Şimdi mi atayım? Abi o zaman benim maillerimi göreceksiniz. Giremem ki şimdi mailime. Orada benim milyon dolarlık anlaşmalarım var abi. Buraya ben girmeyeyim o topa. Ne? Çok GTA oynadığım için 4 milyon dolar mı verecekmiş bana Rockstar? Ah, thanks bro. Thanks bro. Ekrana vermeden at. Atarım. Text'i mi istiyorsunuz? Text'i mi istiyorsunuz? Ya o zaman şöyle oluyor. Adamı karalamaya çalışmışız gibi bir hissiyat verir. Siz inanın bana. İnanın bana. Angela Merkel'e mail atsanız o mail okunuyor. Onu okuyan birisi var. Yani buradan 100 bin kişi mail atmamıza gerek yok. İnanın bana. Yani gerçekten Avrupa'da o iş öyle ilerliyor. Sen bir mail attığın zaman o merciye ulaşıyor. Net ulaşıyor ve bu belediye başkanına ben maili atacağım. O net ulaşacak. Tabii ki Almanca atacağım. Boşuna onca yıl Almanya'da okumadık. Ama işte böyle çok spam yaparsak aa bu adamı karalamaya çalışıyor falan diyebilirler. Ben atayım abi.
Almanca'da körelme var mı? Mail atarken göreceğiz. <laughs> Mail atarken göreceğiz. Ya çünkü abi gerçekten ya arkadaşlar bakın bu şaka değil ya. Bu şaka değil. Düşünsene 9 yaşında bir çocuk izliyor bunu. Ha diyor işte. Yıllar sonra mesela Avrupa'ya gidiyor. Diyor ki çünkü herif videoda öyle diyor abi, 10 yaşında hamile kalıyor bunlar diyor. Düşünsene abi 9 yaşında bir çocuk yıllar sonra Avrupa'ya gidecek. Ya diyecek bunlar 10 yaşında sikişiyor. Amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım. Amına koyayım, amına koyayım diye dolaşacak o çocuk mesela. Anladın mı yani? Çok kötü abi her şey ya. Bekaret videosu bu. Dur bakayım. Bakın.
Merhaba. Bir şey koktu lan.
Tamam, okey. Bekaret videosunu da aldık buraya. Dursun bu da. Eyvallah, teşekkür ederim. Teşekkürler. Evet abi. Evet. Videoyu indireceğim, attachment olarak göndereceğim. Sıkıntı yok. Zaten videonun büyük bir kısmında Almanca da İngilizce konuş. Böyle izliyorum. Bakayım.